İnşallah fake yazmaz. Biliyorum çünkü hep onunla oynuyor.
Yani ben ağır salladım.
Oğlum ben niye dönerci olayım kanka?
<laughs> Ne bileyim ama zevkli değil mi? Interstellar süper bir filmdir arkadaşlar. Tavsiye ederim.
Arkadaşlar tavsiye ediyoruz. Sponsorumuz değildir. Yanlış anlamayın ama.
Yani daha kendimle alakalı hiçbir info vermeyeceğim Eren'e.
<laughs>
Böyle bir şey olamaz çünkü.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, ben Brave. Yanımda takım arkadaşım Elite var. Arkadaşını ne kadar tanıyorsun içeriğine hoş geldiniz.
Bugün sizlere takım arkadaşınız hakkında sorular soracağız. Doğru olduğunu düşündüğünüz cevapları önünüzdeki tahtalara yazmanızı isteyeceğiz. Arkadaşını en iyi tanıyan puanı alır.
Tamam.
Tamam, aldık tahtaları.
Hazırsanız ilk sorumla başlıyorum.
Hazırım.
Takım arkadaşının en sevdiği Vandal skin'i hangisidir?
İnşallah fake yazmaz. Biliyorum çünkü hep onunla oynuyor. İnşallah fake yazmaz ama. Efe yazdım ben.
Ben de hazırım.
Gösteriyorum. Ya ben zaten çok Vandal oynamıyorum da yani Kaos oynayınca Kaos oynuyorum.
Kaos yani. Aynen.
Seninki de zaten Kaos reis yani sen Kaos'tan başka bir şey oynamıyorsun.
Ben sadece kaos oynuyorum. Aynen. Daha iyi Vandal skin'i yok ki oğlum. Ne yapalım?
Doğru diyor, doğru diyor.
İkiniz de doğru bildiğinize göre hem Eren puan alıyor hem de Efe puan alıyor. Durum bir bir. İkinci soru geliyor. Takım arkadaşın e-sporcu olmasaydı hangi işi yapardı?
<laughs>
Aklımda bir sürü meslek var. Biri taksicilik, onu yazmayacağım. O da yani her şehirde taksicilik, her şehri görmek için. Bence mantıklı. Yazdım ben.
Ben yazmadım.
Bir dakika dur lan. Türkçeme bak, okula gitmemişim.
Yani ben ağır salladım. Tamam mı? Tutarsa. Ama bence yapmak istersin bunu. Bence kabul edeceksin.
Ne yap? Hiç bir konuşmuyoruz ki bununla biz. Ne olmak istersin falan. Zaten e-sporcuyuz baba. Ne, ne öyle bir sorayım. Ee, ben sallayacağım.
Benimki hazır zaten.
Bu yüzde yüz böyle bir şey olmak ister. Öyle tip de var bunda. Yani güzel bir şey.
Görebiliriz cevapları.
Gösteriyorum.
Bana da göstersene.
Oğlum ben niye dönerci olayım kanka?
<laughs> Ne bileyim ama zevkli değil mi? Sürekli döner yiyorsun kardeşim.
Ya değil.
Paşa döner, paşa döner.
Ha, <laughs> doğru diyor.
<laughs>
Doğru diyor. Şey yani ben polis falan yazdım. Ne bileyim öyle polis tipi de yakıştı sana ama yani benim dönerci değil tabii ki olmak istediğim şey. Ben İngilizce öğretmenliği falan okurdum. Zaten oyundan İngilizce öğrendik.
Oo, ben nereden bileceğim?
Onu bir şekilde hani <laughs> okulda kullanmak lazım.
<laughs>
Sen ne olmak istiyorsun?
Ben polis olmazdım. Ben de büyük ihtimal tarih falan okurdum üniversitede.
Helal olsun.
Bakalım.
Vallahi. Tarih severim bu arada ben de.
Bilemedik ha ikimiz de.
Vallahi bilemedim kanka. Bu nasıl bir hiç konuşmadık ki böyle bir şey.
Evet, ikiniz de bilemediniz. Maalesef puan veremiyoruz.
O yüzden puan bana geliyor değil mi? İkimiz de bilemediğimiz.
<laughs>
Durum hala bir bir.
Tamam.
Hazırsak üçüncü soru. Takım arkadaşının en sevdiği film hangisidir?
Ha. <laughs>
Vallahi kanka. Senle biz hiç yani filmin face'i geçmedi aramızda ama ben tahmin edeceğim.
Evet.
Hem benim en sevdiğim bu. Hem de
Harbi hiç konuşmadık ya. Senin en sevdiğin ne olabilir ya?
bir de aynı odada kalıyoruz ya. Yani işin komik kısmı hani hiç muhabbet bile etmi- etmemişiz filmlerle ilgili. Ne, ne, ne kadar uzun ya. Hazırız. Gösteriyorum.
Ha.
Allah belanı vermesin. Gösteriyorum sana da. Yok kanka ya. Ben bunun bir tane serisini izledim o kadar. Onu da okulda hoca izletmişti lisede.
O kadar. Harbi mi?
Vallahi. Bu kanka ya Interstellar direkt.
Evet, benim favorim o. Doğru bildi. Ben de onu yazacaktım biliyor musun ya?
Oha.
Doğru bildi.
Ya şimdi biz genciz, kanımız kaynıyor. Bu da güzel bir şey.
Evet.
Helal lan bana. Vallahi billahi kendi sevdiğimi yazdım onu da.
Film süper bu arada.
Bence ikimize de puan yazalım. İkimizin de favori şeyi oymuş. <laughs>
Hızlı ve Öfkeli değil dedin.
Ya değil şey ya Interstellar ikimizinki de
Evet, değil değil.
Ha, maalesef.
oymuş.
Interstellar süper bir filmdir arkadaşlar. Tavsiye ederim.
Arkadaşlar tavsiye ediyoruz. Sponsorumuz değildir yanlış anlamayın ama.
Puan Eren'e gitti. Durum iki bir.
iki bir.
Sıradaki sorum. Takım arkadaşının en çok karşılaşmak istediği takım hangisidir?
Dur bir dakika ben önce kendimkini düşüneyim. Kendimkini yazmayacağım da tabii ki. Ee, ben bununkini biliyorum zaten.
Benimkini zaten biliyor ki ya.
Bunu konuşuyoruz yani sürekli.
<laughs>
Zaten sürekli onu söyleyeceğim.
Ben hiç sormadım ama.
Ben kanka kimle karşılaşmak isterim?
Yani ne
Ya benim
ipucu verdim. <laughs>
kanka buldum ya ben. Kimle karşılaşmak istediğimi buldum ben. Baskıyı verdim.
Ya sen biliyorsun ki zaten. Ben nereden tahmin edeyim?
Ka- Ama kanka yani ya, sen de sorsaydın o zaman.
Evet, hiç sormadım dedin, ayıp etmişsin.
Doğru.
Aynen öyle.
Ama o da sormadı ki ben söyledim ya.
Ben de sormadım çaktırmayın da. <laughs> Niye suçu yaptın?
Tamam.
Hazırım.
Görelim.
<laughs> Doğru.
Yani doğru. <laughs>
Şimdi D R X değil ama yakın Paper Rex. Paper Rex'i biliyorsun. Ace'in falan var ya.
Evet.
Bir daha atmak istiyorum o yüzden.
Onu da düşündüm biliyor musun?
Muhabbetini gitti.
Dedim ama en
Ben zaten tahmin eder dedim bir noktada ama olmadı.
Evet, yine Eren bildi ve puan Eren'e gitti. Durum üç bir. Efe biraz geride kaldın. Ne düşünüyorsun?
yani daha kendimle alakalı hiçbir info vermeyeceğim Eren'e.
<laughs>
Böyle bir şey olamaz çünkü. O vermedi bana.
Öyle.
Ama yetişeceğim.
Hadi bak.
Beşinci sorumuz geliyor. Takım arkadaşının en çok kullandığı sosyal medya platformu hangisidir?
Hazırım ben.
Ben de hazırım.
Görelim.
Gösteriyorum. Bence net Twitter kullanıyordur Efe ya. Şimdi TikTok yaklaşmış.
Ya kardeşim sabah uyanıyorsun.
Ya hayır, TikTok da kullanıyorum.
Bu, burada görüyorum yani seni.
E baba Instagram Reels'leri e tamam da Instagram Reels'leri bitiyor.
Akşam yatarken buradasın kardeşim.
TikTok'a giriyorum. Ya. Ne yapayım yani? Reels bitiyor. Sen TikTok'a denk gel.
Aç telefonunu, o şeye bakacağız, uygulamaya.
Gel açacağım lan. Nerede telefon? Hocam telefonumu alabilir miyim?
<laughs>
Bakacağız gel.
Bak ben inanmıyorum kardeşim sana.
Ama şimdi bakalım şimdi ayarlar.
Ayarlar. Ekran süresi, ekran süresi.
Neydi bu? Ekran süresi. Vallahi aha bak. En çok kullanılan Google Chrome, Instagram, WhatsApp.
TikTok'u silmişsin ama.
Kanka TikTok kullanmamışım bayağıdır. TikTok on saniye.
Oo, ama ola ola çek ola.
Oğlum e-nabızı daha çok kullanmışım TikTok'tan.
Ola, <laughs> ola çek ola.
Dur.
Son haftaya bakıyorsun.
Harbi hafta diyelim. Şimdi hafta deyince şimdi Efe haklı çıktı. TikTok şey Wild Rift oynuyorum ben.
Ne işte?
Wild Rift, TikTok, Twitter, WhatsApp.
Adam bugünü açmıyor. Bugün TikTok açmazsa tabii geç.
Göster kanka.
Göster.
Şimdi ama hafta hafta değişir yani.
Bana ne kardeşim? Ben senin ne yaptığını biliyorum.
Ya belki TikTok açık kaldı, ben Prag'daydım. Belki Prag'daydım, TikTok açık kaldı.
Oo.
Olamaz mı? Olabilir. Neyse tamam hadi puan sana gelsin, lanet olsun, kanıtladı tam.
Yeah.
Neyse boş verin, sen gösterme kanıtı, belki yanlış çıkar. Sen Twitter mıydın lan?
Evet. Benim de Twitter bu arada.
Twitter mı? Tamam ikimize de puan ben kabul ediyorum. Haklı çıktı reis.
Şimdi ikiniz de bilmiş mi oldunuz?
Evet.
Aynen şu an o kanıt, kanıtladığı için
dört iki oldu.
Tamam.
ikimiz de bilmiş olduk.
Evet, ikiniz de bildiğinize göre durum dört iki oldu. İkinize de birer puan verdik. Hazırsak altıncı soru geliyor.
Hazırız.
Takım arkadaşım menemeni soğanlı mı sever yoksa soğansız mı?
Hazırım.
Hazırım ben de. Gösteriyorum.
Görelim.
Doğru. <laughs>
Benimki yanlış çünkü ben zaten...
Ya yürü git kardeşim ya. Ya İstanbul Gaming House'da bunun tartışmasını yaptık ya. Vallahi yaptık. Soğanlı diyordu. Tek mi istiyor?
Hayır, menemen soğanlı yenir. Ama ben menemen yemiyorum ki.
O ne demek kardeşim ya?
Yani ben menemen yesem de soğansız isterim.
Bak menemen soğanlı yenir diyor.
Soğanı... Ya menemen soğanlı yenir ama ben soğansız yerim.
Allah Allah. Bu ne kardeşim ya?
Ya farklı şeyler değil mi bunlar?
Git Ammo'yu çağırın ya.
Bence menemen soğanlı yenir. Siz kime hak veriyorsunuz? Reji, adminler. Efe'ye mi?
Gir.
Baba nasıl ya? Ben menemen sevmiyorum ki.
Hayır, şöyle, burada olay senin kişisel tercihin olduğu için sen ben yeseydim soğansız yerdim dediğin an soğansız oluyor cevap.
Kardeşim. <clears throat>
Evet.
O yüzden yanlış oluyor.
Ama menemen soğanlı yenir diyor.
Yani sen haklısın.
Heh. Hayır, bence menemen soğanlı yenir. Tamam ama ben soğansız yerim.
Ama o soğansız seviyormuş.
Aynen.
Ya.
Ya çünkü ben soğan sevmiyorum ki kanka.
La yürü git ya.
Baba yani açsak yiyoruz tamam, soğan ekmek ayran severiz ama yani
<laughs> Allah Allah.
Öyle.
Şu, şu an burada kazanmak için bütün şeyleri, taklaları atıyor ya.
Ya şimdi Gaming House'da bir muhabbet döndü biz kahvaltıdayken. Menemen neyli yenir? Ben dedim ki soğanlı yenir. Çünkü annemden babamdan öyle gördüm ben. Ama ben yemiyorum menemen. Sevmiyorum zaten.
Ya ben de çok yediğim bir şey değil ki zaten.
E tamam o zaman sen soğanlı mı yenmesini düşünüyorsun, soğansız mı?
Soğansız. Ne?
Benim çok kafam karıştı ya bu arada. Vallahi benim...
Tamam, finali, finali veriyorum artık. Okey miyiz?
Okey.
Okey ya, tamam.
Eren'e gitti puan.
Hadi ben kaybedeyim ya.
Heh. Bir kere de ben kazanayım ya. Lanet olsun.
Tamam. Final skorumuz beş iki.
Sen
Eren kazandı. Tebrik ediyoruz.
Erencim. Tebrik ederim seni.
Seni iyi tanıyorum Efe.
Ben hiç tanımıyormuşum Eren'i.
Aynen öyle.
Ya tanıyorum da zaten değiştiriyor.
Daha, daha çok muhabbet edeceğiz.
Bak cevapları değiştiriyor. Belli zaten.
Ya ne cevabı oğlum?
Kardeşim konuşmandan anlaşılıyor. Konuşmandan.
Nasıl ya? Ne, hangi cevabı değiştirdim söyle.
Son cevabı değiştirdin.
Ama bak.
TikTok'u az daha değiştiriyordun. Kanıt gösterdim. Kanıt.
Tamam da ben ama şş, şimdi bir şey söyleyeceğim.
Sen de göstersene kanıt.
Ben şimdi en çok kullandığım Instagram olarak şey yapıyorum ama TikTok izlerken kendimi kaptırmışım. Yani nereden bilebilirim ben?
Yok.
Olamaz mı yani?
Üzerime oynandı burada. Adminler de üzerime oynadı.
Hayır ama ben sana orada puan verdim. Eğer yanlış yazmak istesem puan vermezdim. Vermesem oluyordu. Doğru mu? Oh tamam, adminler de bana hak ediyor. Şey hak veriyor. Evet arkadaşlar, arkadaşını ne kadar tanıyorsun içeriğinin sonuna geldik. Ben daha iyi tanıyormuşum Efe'yi.
<laughs> Ben hiç tanımıyormuşum.
O beni fazla tanımıyormuş. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.